Arkadaşlar selam. Asya ile birlikte kuaföre saçımızı fön çektireceğiz. Burada çektirsek mi? Zeynep'e mi gidelim? Zeynep'e gidelim. Kuaföre gidiyoruz. Saçımızı düzleştireceğiz. Saat şu an 3'e geliyor. İşte anca hazırlanırız. 6 gibi falan, 6.30 gibi falan gideriz. Çok sıcak hava. Yani makyaj ve saç nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu an sadece düz fön çektireceğiz. Evde toplayacağız kendimiz. Öyle sonra görüşürüz. Burada Asya'nın saçı yapılıyor. Sonra benim saçım bitmiş burada. Asya'yı bekliyorum. Saçlarım çok uzamış. Ben de yeni fark ettim böyle düz fön çekince. Sonra saçlarımı keserim falan diye hatıra kalsın diye Asya arkadan çeker misin dedim böyle. Arkadaşlar kaşımı da açtım. Saçımı da topladım. Bakın harika oldu bu arada. Anneme toplattırdım. Şöyle yandan göstereyim. Bunu kuaförde yapsaydım topladığı için bile ekstra para alacaktı. Ben dedim ki ben zaten önümü yapmayı biliyorum dedim. Zaten ter içinde kalacağım için hiç açık olmazdı. Böyle olacak. Küpe takacağım. Zaten şimdi makyaj da yapacağım. Yüzüm de güzel olur. Ben topuklu ayakkabı bir de elbise götüreceğim. Çünkü ben asla bu abiyeyle yapamam. Orada işte değiştiririm büyük ihtimalle. Taha'ya da bugün kargoya gittim. Bir tane formayı çok istiyordu. Messi forması. Abla bana al, abla bana al diye. Aldık. Gösterelim mi Tacım? Görünmek ister misin? Görünmek istemiyor. Ben o formayı size başka bir zaman gösteririm. Öyle çok sıcak. Zaten klima şey yapacağız, duvara asacağım diyor abla. Tamam. Şey yapacağız işte. Klimada makyaj yapacağım. Yoksa dayanamam asla. Ama saçım nasıl oldu Taha'cığım? Efsane yapıyor böyle. Ben de çok beğendim. İşte gidip küpe alacaktım. Bir türlü kısmet olmadı. Annem de dedi ki boşuna dedi sahte küpe takma dedi. Altın tak dedi. Benim kızım altınlara yaraşır dedi. Ben de tamam anneciğim sen bilirsin <laughs> dedim. Böyle altın küpe takacağım yani aşkolar. Görüşürüz şimdi. Burada makyajımı ben yaptım. Nasıl yaptığımı, nasıl olduğunu falan gösteriyorum. Sonra annemi de ben hazırladım bu arada. Annemle birlikte işte burada gösteriyoruz nasıl yaptım falan. Ses burada tam çıkmadığı için böyle oldu. Babaannem de mor giymiş. Mor.
Anne Ben hiç oynayamayacağım.
Yok mu orada?
Tülüm çok uzun.
Şöyle Şöyle tut da.
Sonra düğün alanına geldik böyle, daha yeni yeni başlıyor. Burada daha kimse yok. Burada Damla Su'yu görüyorsunuz, dayımın kızı. Damla Su da kocaman bir kız oldu artık. İloş'umu görüyorsunuz. İloş da böyle Damla Su'yla birlikte böyle olmuşlar. Dedim gelin sizi çekeyim. Eloş'um burada, Elisa. Aleyna böyle olmuş. İnsanlar halay çekerken biz de böyle kombinlerimizi gösteriyoruz falan. Sonra Ela'nın organizasyonu bu şekildeydi. Orayı biraz çekeyim dedim. Burada işte daha en yakınlar gelmişti. Kalabalıklaşmamıştı. Annem sizi çekim diyor. Burada Burhim ya. Çok seviyorum ben bu çocuğu. Bu çocuğa aşığım. Burada da Ela'yı bekliyoruz artık gelsin diye. Sıkıldık böyle halay falan çekiyorduk. Sonra dedik ki Ela'yı bekleyelim. Bir de topuklu ayakkabı ayaklarımızı bayağı ağrıttığı için dedik oturalım Ela gelene kadar. Böyle kendi halimizdeyiz. Ela'nın yerine de sahip çıkmışız. Oturuyoruz falan böyle. Hava aşırı sıcaktı. Nişanın tek kusuru havanın sıcak olmasıydı. Güzeldi yoksa. Burada teyzemle abiyelerimizin modelleri aynı. Farklı renkler. Ben de anneme diyorum ki bizi çek falan diyorum. Böyle gösteriyorum. Teyzemle böyle dururken dayım bizi görüyor, arkamıza geçiyor. Ben fark etmiyorum. Annem de diyor ki dayılarına fotoğraf çek falan. İlaydasız olmaz. İloş da hemen bize katılıyor, geliyor. Sonra dayımı yeni fark ediyorum burada. Fotoğraf faslına geçiyoruz burada. Sonra hava kararıyor ve evet geldiler. Burada annem şey diyor, bak diyor işte ne yazmışlar plakaya. Ben de annem deyince fark ediyorum. Evinin bir tanesiydi. Şimdi benim bir tanem oldu gibi yazmışlar. Ela da benim gibi tek kız olduğu için. Burada da Asyoş'umu gösteriyor. Aynadan kendimi çekeyim. Anam izin vermiyorlar. Burada da gelin hanımla damat bey arabanın içindeler. Biz onların çıkmasını bekliyoruz. Ela'ya işte nişanlısı sürpriz yapmış bu arada organizasyonu.
Ben bu arada yani yan çekmeyi unutmuşum. O yüzden bütün şeyler dikey olmuş maalesef ki. Bir de benim telefonumu babaannem götürünce pek çekemedim istediğim gibi. Burada da Ela'ya yüzük takıyorlar böyle. Orayı görüyorsunuz. Burada da düğün sonu Aleyna ile fark ediyoruz ki hiç fotoğraf çekilmemişiz. Bari çekelim bir şeyler dedik. Burada da fotoğraf çektim dayılarımla falan. Fotoğraflarımızı da böyle biraz koydum. En sonunda Eloş, Aleyna ve ben. Bu kadar çekmişim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.